Hepinize selamlar dostlarım. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Bugün dostlarım dört versus bir ambar atacağız. Karşımızda tam dört tane kız var. Kızlara karşı dört versus bir atacağız. Yalnız bende M yirmi dört var sadece. M yirmi dört olacak. Onlarda A R olacak. M iki yüz kırk dokuzdan tutun da Groza'sına kadar M dört her şeyi alabilecekler. Ben de sadece M dört olacak.
Team match, let's go.
Bakalım nasıl olacak. Şöyle başlayalım. Şuradan bir kill alabilir miyim? Bir tane vurdum.
The blue team has scored for the first time!
Aslı gitti.
Dead!
Ayşe de gitti. Ayşe. Yapma Ayşe. Aslı sen ne yapıyorsun? Yo, İlayda bu. Sağımdan gelecek birisi.
Enemy down!
Hayda, Groza çekmiş. Groza çekmiş.
Şükür.
Kız sen ne yapıyorsun?
Expired! Dead! Nice shot!
Aslı bu nasıl konsolluk Aslı?
Cover me! Enemy down!
Berra.
Reloading!
Ya
Killing spree for the blue team!
Değil değil, emülatör oynuyor.
No mercy!
ya bir
Hayda, İlaç şurada. <laughs>
güzel şey aldın İlayda.
Neredesiniz? Üçüncü şahıs beklemeden. Of.
Target down!
Bir tane yedi.
Dead!
Kız ne yapıyorsun?
Nice shot!
Ya ne yapıyorsun? Bir dur vurayım bekle, ne yapıyorsun?
<laughs> Hele şükür, hele şükür.
Öldürdüm.
Enemy down! Nice shot!
Of, uçan headshot. Bu nasıl kolsuzluk ya Rabbim? Ya tek yemedi ya, tek yemedi ya. Berra.
Peki.
La git diye. Şuradan geçecek. Vuramadım.
Killed! Clear!
Berra, Berra, Berra.
Duvar arkası vurdu.
<laughs>
Target down!
İlayda mermiye kafa attın. Sen de mermiye kafa attın. M iki yüz kırk dokuz mu?
Enemy down!
Hayda.
Hilesi hile hile duvarın içinde vurdum.
Kapat lan hileyi.
<laughs>
Hile.
No mercy!
Hile.
Kesin kesin. Sağımdan gelecek.
The blue team is in the lead.
Reload yapmam lazım.
Clear! Cover me!
Ayşe. Ayda.
Hile.
M iki yüz kırk dokuz çekmiş bak.
Hile.
Lan çekemiyorum. Berra ya. Geldim, arkandayım.
Expired!
Abi tek tek yemiyorsunuz ya.
Sonunda.
Tek yemiyorsunuz ya.
No mercy!
Sen niye tek yemiyorsun?
Enemy down!
Solumdan geliyor.
Clear!
Bak bak. Ayşe orada. Of.
Expired!
Ayşe mermiye de kafa atmazsın ya.
Target down!
Benim güzel pingim.
Killed! Clear!
Seni.
Lan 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 mermim bitti, mermim bitti. Mermim bitti ya, mermim bitti.
Beni hiç alakadar. Mermim bitti ama ya.
Mermisi bitti.
Nice shot!
Mermim
Uçan M yirmi dört.
Clear! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. The blue team is unstoppable! Dead!
Hayda. Of, güzel headshot.
Killing spree for the blue team!
Çok güzel oynuyor.
Great.
Fire!
Ya Berra, arkadan mı
You're about to win.
The blue team is
dolaştın Berra ya?
Öldürme beni.
heading to a perfect win! Clear!
Of. Mermiye de habire kafa atıyorsun sen İlayda.
Nice shot!
Tamam. Bir an öldüm zannettim. Can toplamam lazım.
Lan dur, mermim bitti.
Mermim bitti. Benim de.
Expired! Cover me!
Berra. Sıradaki kim?
Clear!
Miloş. Gel kız buraya. Gel kız buraya.
Neredesin bu? Nerede lan bu?
Gel kız buraya. <laughs>
Çok daldı. Birazcık kilini çaldım. Ah, özür.
Uçan M yirmi dört.
Hayır hayır.
Hayda canıma bak. Ya Berra ya.
Ya ne?
Blue team victory!
Böyle vursam
<laughs> Elinize sağlık.
çok iyi olur diyecektim.
Ben daha girmem arkadaşlar bununla.
<laughs>
Bile şu an.
Buradan geldikleri için Berra, Ayşe, Aslı ve İlayda'ya teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.